E, merhaba arkadaşlar. E, R O S üzerinde U R D F ve Xacro ile e, robot modelleme eğitimimizin son videosu bu. E, ileriki dönemlerde e, bu eğitim serisine eklemeler yapabilirim. E, ama şu an için bu son video. E, bu videoda şuna bakacağız. Oluşturduğumuz robotun e, grafiğini e, çıkartacağız. Bunu kontrol edeceğiz. E, şu şekilde yapalım öncelikle. R O S C D ile model klasörü içerisinde U R D F'imize gidelim. Ve e, check U R D F dedikten sonra e, şekil dokuz nokta xacro'muzu e, tabi şekil dokuz nokta xacro e, şey olduğu için ne denir? E, Xacro tipinde olduğu için onu check edemiyoruz. O zaman e, oluşturduğumuz en son e, U R D F'e de bakabiliriz. E, şekil yedi nokta U R D F. Evet, e, check ettik. E, bu aslında bizim e, oluşturduğumuz bağlantısı yapısını işte e, hangi kısma, e, hangi linke, e, diğer hangi linklerin bağlı olduğunu, işte e, parent child dediğimiz o e, ağacın ne şekilde olduğunu e, gösteriyor. U R D F to e, Graphics dediğimiz zaman da yine bunun bu sefer e, ne şekilde e, P D F şeklinde daha görsel bir halde bize vermesini sağlayabiliriz. Eva istedikten sonra bu e, şey açmakla alakalı, P D F'imizi açmakla alakalı. Şöyle büyütecek olursak, bildiğiniz üzere bizim ilk etapta oluşturduğumuz şey neydi? Bir base link ana gövdemiz vardı. E, ve bu gövdeye bağlı olarak bizim e, kollarımız vardı. Ve e, bu kol base e, gövdenin üzerinde de baş kısmı vardı. E, base'in üzerine bildiğiniz üzere kafa kısmını eklemiştik ve e, gövdenin ortasından çıkan bir gripper kolu vardı. E, kafa kısmından devam edecek olursak işte e, kafa kısmının üzerine de bir e, box eklemiştik. Bu box'a işte neydi bizim e, kameramızı gözümüzde oluşturabilir demiştik. E, tabi bunların e, X Y üzerinde nasıl, e, X Y Z üzerine ve R O P H Y'da nasıl hareket ettirilerek konumlandırıldığıyla alakalı da e, verileri yanında vermekte. E, bunlar bizim base link e, ve head bizim işte linklerimiz. E, şurada mavi olanlar ise bizim jointlerimiz. E, aradaki joint bağlantılarının isimlerini belirtmekte. E, Gripper'a bakacak olursak bizim e, gripper'ımız kolumuzda ne vardı? Kolumuzun ucuna bağladığımız e, sağ ve solda e, iki tane çene vardı ve bu çenenin içerisinde de yerleştirilen bir tane bir parça daha vardı. Bu parçaların da burada olduğunu görebiliyoruz. E, kol kısmına bakacak olursak sol ve sağ için e, birbirine simetrik bir şekilde oluşturmuştu ikisinde. E, bu sol, e, sağ, sol ve sağ kollardan sonra e, bir tekerlekleri yerleştirdiğimiz bir ayaklarımız vardı. Bu e, ayakların ucunda da e, önde ve arkada e, ikişer e, birer tane teker vardı. Sol ve sağ için aynı şekilde. Bu şekilde robotumuzu oluşturmuştuk. E, burada da gördüğünüz üzere e, oluşturduğumuz robotun e, şemasını bu şekilde çıkartmamız mümkün. E, bu bize ileride belki robot üzerine bir değişiklik yapacağımız zaman veya e, robotun çalışma yapısını, e, oluşum şeklini hiç bilmeyen biri karmaşık bir şekilde bütün koda bakıp anlamaya çalışmaktansa e, böyle bir grafik üzerinden e, nasıl bağlantılarla robotun oluşturulduğunu rahatlıkla görüp inceleyebilir. E, arkadaşlar bildiğiniz üzere e, az önce yaptığımız çalışmada e, U R D F e, e, check ile check U R D F ile e, U R D F'leri gösterebiliyorduk ama Xacro'yu gösteremiyorduk. E, bunu şöyle bir e, çözüm geliştirmişler. U R D F dedikten sonra parantez açıyoruz ve Xacro ardından in order şekil dokuz nokta xacro e, diyerek in order bu şekilde yapacağız. Evet. E, aynı işlemi e, check U R D F işlemini gerçekleştirebiliyoruz. E, left leg gene e, ağacımızı e, T F ağacımızı burada çıktısını görebiliyoruz. E, veyahut bizim bir diğer kullandığımız komut U R D F to e, Graphs'tı. Bunda gene yukarıdakine benzer şekilde Xacro in order şekil dokuz nokta xacro diyerek e, P D F halinde çıktısını alabiliriz. E, açacak olursak Evince ile gene ne olarak oluşturduk? E, makro olarak oluşturdu. E, gene bir öncekine benzer şekilde e, aynı E, çıktıları burada da görebiliyoruz. E, hatırlarsınız ki e, biz robotumuzu öncelikle U R D F ile tamamen U R D F kullanarak e, tanımlamıştık. Ve bu yaptığımız tanımlamaları e, Xacro ile daha efektif hale getirmiştik. Yani oluşturduğumuz robotun aslında fiziksel e, dış görünüşleri tamamen birbirinden birebir aynıydı. Herhangi bir farklılık yoktu. E, ama tabii sonrasında gazebo yaptığımız işlemleri Xacro üzerinde yapmıştık sadece. Ve o kısımları e, şeye eklememiştik. U R D F kısmında gerçekleştirmemiştik. Benzer bir çıktıyı burada da e, görebiliyorsunuz. E, bu son eğitim videomuzdu bu serinin. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.